Herkese merhaba. Bugün cebirsel ifadelerde özdeşlikler konusuna geçiş yapıyoruz. Ben matematik öğretmeniniz Ozan Özyar. Bazı önemli özdeşliklerimize geçmeden önce özdeşlik ve denklem arasındaki farklara şöyle bir bakalım. Özdeşliği aynı olarak kafamızda kodlayabiliriz. Aynı, aynısı olacak, eşiti olacak gibisinden kafamızda ne yapacağız arkadaşlar? Kodlayacağız. Matematiksel olarak tanımımızda özdeşlik de şu şekildedir. <clears throat> Verilen her değer için eşitliğin sağlanması. Yani eğer bir değişkenimiz varsa şu şekilde bir yazalım. Yani x artı x eşittir 2x gibi bir ifademiz var. X'e 5 değerini verdik, eşitlik sağlandı. Eksi 7 değerini verdik, eşitlik sağlandı. 3 bölü 5 değerini verdik, eşitlik sağlandı. Kök 2 değerini verdik, eşitlik sağlandı. Verebileceğimiz tüm sayıları verdik ve eşitlikler sağlanıyorsa bu ifadeye ne diyeceğiz biz? Özdeşlik diyeceğiz. Bu ifademiz x artı x eşittir 2x ifadesi ne oluyormuş? Özdeşlik oluyormuş. Denkleme gelirsek 7. sınıfta zaten bunu görmüştük. Bunu da tanım olarak şu şekilde kısaca özetleyebiliriz. Değişkene verilen birkaç değerde eşitliğin sağlanması diyelim. Kısaca çok uzun teknik bilgimize gerek yok. Eşitliğin sağlanması. Ne demek istedik biz burada eşitliğin sağlanması diye? Geldiler bize 3x artı 2 eşittir 7 denildi. Şimdi bizim burada bu bir özdeşlik midir dediğimizde x'e istediğimiz kadar değer vereceğiz. 3 vereceğiz, 7 vereceğiz, kök 3 vereceğiz gibi değerleri vereceğiz ve eşitliğin hep sağlanması gerekirken burada eşitliği sağlayan sadece bir tane değer var. O da hangisidir? X'in 5 bölü 3 olduğu değerdir. X'e 5 bölü 3 değerini verirsek eşitlik sağlanır. Bunun dışındaki eşitlikler sağlanmayacağı için bu ifademizde ne diyoruz biz? Denklem diyoruz. Şimdi bazı cebirsel ifadeler yazdık, eşitlikler verdik. Burada öğrencilerimizin en çok yanılgıya düştüğü, hatalar yaptığı işlemlere şöyle bir göz atalım. Bunların hepsi için bize şunu sordular. Buradaki 6 tane sorumuz içinde dediler ki bunlar özdeşlik midir diye sizlere sordular. Siz de özdeşlik mi değil mi diye cevap arıyorsunuz. Şimdi yapılan ilk hata, öğrencilerimiz burada 3'ü içeriye dağıtıyor ama ikinciye dağıtmayı unutuyor.
Yani 6x eksi 7, evet sağ sol birbirinin aynısı. O zaman ne diyoruz biz buna? Özdeşlik diyoruz diyor kendisince ama bu özdeşlik değil arkadaşlar. Özdeşlik değil. Çünkü yapmamız gereken işlem 3'ü 1 de 7 ile çarpmamız gerekiyordu. Yani 6x eksi 21 yazsaydı özdeşlik olacaktı. Bu birinci hatamız. İkinci hata. <clears throat> Öğrencimiz bu sefer dağıtma işlemini yapıyor. Parantez içine dağıtıyor. 5 ile 2'yi çarpıyor. 10 diyor. Artı yetmiyor. Bir de en dışarıdaki adama da dağıtıyor. 5 kere 4'ten 20 diyor. Sonra 5x artı 30 olur diyor. Evet diyor. Bu bir özdeşliktir diyor. Maalesef arkadaşlar bu cevabımız da doğru değil. Çünkü parantez bitti mi bu 5'in de artık dağıtacağınız yer bitti demektir. Burada yapacağımız işlem 5x artı 10 artı 4 deyip 5x artı 14 sonucunu bulmaktı. Bu durumda görüldüğü gibi bu ifadede özdeşlik değildir arkadaşlar. Geldik bir diğer yapılan hataya. Negatif bir katsayıyı içeri dağıtırken öğrencimiz yine buraya geliyor. Bununla bunu çarpıyor. Eksi 12a ifadesini buluyor. İkinciye gelirken ama bu önündeki eksiyi unutuyor. 4 ile 1'i çarpıyor. Doğru, bu eksi olduğu için eksi 4'tür diyor. Maalesef bu ifademizde özdeşlik değil. Çünkü eksi 4 ile 3a'yı çarptığımızda evet eksi 12a yapar ama yine eksi 4 ile eksi 1'i çarpacaksınız. Bu durumda artı 4 sonucunu bulmalıydık ama yazılmamış. Dolayısıyla bu ifademizde bir özdeşlik değildir. Nelerdir özdeşlik? Hata yapmadığımız zaman bir göz atalım bakalım. 7'yi içeriye dağıtıyorum. 7 kere 2 14y. 7 kere 3 21. Eksi olduğu için eksi 21. Evet, bu ifademize ne diyeceğiz arkadaşlar? Özdeşliktir. Alttaki ifadeye geçtim. Bu sefer iki terimli ile iki terimlerin çarpımı bizlere sorulmuş. Yapacağız işlemimizi 3x ile önce 5x'i çarpacağız. 15x kare yapıyor. Ardından 3x ifadesiyle eksi 1'i çarpacağız. Eksi 3x yapıyor. Sonra 4'ü dağıtmaya başlıyoruz. 4 ile 5x'i çarptığımızda ikisi de pozitif olduğu için artı 20x ve en sonunda da artı 4 ile eksi 1'i çarptığımız takdirde eksi 4 sonucunu elde ediyoruz. Burada benzer terimli olanları toparlayacağız ki sonucumuzu doğru bulalım. X kareye benzer hiçbir terimimiz yok. 15x kare ile devam. Eksi 3x artı 20x daha artı 17x yapıyor. Eksi 4. Evet, görüldüğü gibi aynısı bize verildiği için bu ifademize de ne diyeceğiz arkadaşlar? Özdeşliktir diyeceğiz.
Geldik son hataya. Bu sefer yine iki terimliği verdikleri bizlere öğrencimiz geliyor x ile x'i çarpıyor, x kare diyor, 4 ile 4'ü çarpıyor, 16 diyor. Bu da yine bir hatadır. Bu ifade de yine özdeşlik değildir arkadaşlar. Özdeşlik değil. Neden özdeşlik değil? Çünkü dağıtma işlemimizi tam olarak bitirmedik. Unutmayalım, x önce evet x ile çarpılacak, x kare olacak ama sonra bu x 4 ile de çarpılacak. Artı 4x gelecek. Bu 4 sadece 4 ile çarpılıp da 16 yazılmayacak. Bir de buradaki x ile çarpacağız. Artı 4x de oradan gelecek. Doğal olarak x kare artı 8x artı 16 ifademiz doğru cevabımız olacaktır. Burada yapılan işlemlere dikkat edelim. Aynı sonucu buldurmak için işlem hatası yapmıyorsanız şuna bakacaksınız sadece. Eşittir geldi bize. Burada sağ tarafa yazılan ifadeler var. Bir de sol tarafa yazılan ifadeler var. <clears throat> Sol tarafa yazılan buradaki ifadelerle sağ tarafa yazılan buradaki ifadeler eğer birbirinin aynısı oluyor ise bu ifadeyi özdeşlik deriz ama hepsine yine diyemiyoruz. Neden diyemiyoruz? Çünkü özdeşliğin tanımında ne diyordu? Tüm reel sayılarda değer verdiğimiz zaman hepsinde eşitlik sağlanacaktır. Şimdi bu konumuzu sizlere bir soru sorarak bitireceğiz. Evet, sorumuz da şöyle, çok kısa bir soru olacak. 3 bölü x eşittir 3 bölü x ifadesi denklem midir, özdeşlik midir? Sizlere soruyoruz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi çalışmalar.